Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler.
Vergi borçlarının yapılandırılmasına ilişkin kanun teklifi meclisten geçerek yasalaştı. Koronavirüs ve ekonomik krizden dolayı sıkıntılı günler geçiren milyonlarca vatandaş, esnaf, emekli borçlarının silinmesini beklerken yine daha önce olduğu gibi borç yapılandırmasıyla baş başa kaldı. Kanunda yapılan değişiklikle isteyenler bundan sonra 30 Nisan 2021'den önce verilmesi gereken vergi beyannameleri, vergi cezaları, idari para cezaları, sigorta primleri ve gecikme faizleriyle gecikme cezalarını yapılandırabilecek. Yine motorlu taşıtlar vergisi de yapılandırılabilecek. Karşılıksız çıkan protesto edilmiş çek senet, kredi kartı ve diğer kredi borçlarını zamanında ödeyemedikleri kara listeye alınanlar, yükümlülüklerini yerine getirmesi halinde olumsuz sicilleri dikkate alınmayacak. Yaklaşık 500 bin üniversite öğrencisinin uzun zamandır silinmesi için mücadele verdiği KYK borçları da silinmek yerine yalnızca yapılandırılacak. Ancak Covid-19'la mücadele kapsamında verilen idari para cezalarıyla tütün ürünlerinden kaynaklanan cezalar kapsam dışında kaldı.